Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Silifke'mize yapılmakta olan Asma Köprü'nün e, çalışmalarının olduğu yere geldik bugün. Daha tabii yeni başlandı. Direkleri atılıyor. Ama ben bununla ilgili video çekmemi isteyenler de olmuştu. Hem onun için hem de Silifke'ye yapılanları, yeni yapılan şeylerin hepsini çekiyoruz biliyorsunuz. Ve bu civarlara, gezdiğimiz yerlere. Hem de onun için size burayı göstermek istedim. Şöyle asma köprü çalışması yayalar için yapılacak. Projeyi size göstereyim. Görmüş olduğunuz proje buraya yapılacak olan ve ayakların olduğu yerden de size görüntü alalım. Bakın, asma köprünün yapıldığı yer şöyle. Şu tarafta anıt var. Şu gösterdiğim yerde. Şöyle yerini tarif edeyim ilk önce size. Şu taraf, şurası Göksu Otel. Büyüttüğüm yer. Ekrandaki yer Göksu Otel. Onun öbür tarafı da hemen anıt civarı zaten. Şurası bakın Taş Köprü. Daha önce videoları videosunu çekmiştim, görmüştünüz. Taş Köprü'nün olduğu yere yakın sayılır. Ee, Taş Köprü ile Silifke'nin ikinci köprüsü arasında kalıyor. Şu tarafta da ikinci köprü var. Birazdan ileriden alabilirsem, oranın görüntüsünü de birazdan alabilirsem alırım. Köprünün olduğu yer. Ee, asma köprüyü de buraya yapıyorlar. Direklerinin yapıldığı yer burası. Karşıda da ne oluyor? Hemen karşıdaki yer e, nüfus müdürlüklerinin falan olduğu, e, daha sonra kaymakamlık binasının olduğu yer. Şu bina kaymakamlık binası zaten. Orası da merkezi bir yer. Karşılıklı buradan yaya geçişi sağlanacak. Yani Silifke'miz için güzel bir çalışma diye düşünüyoruz. Yapılan her şey güzeldir. Gereksiz olduğunu da düşünmüyorum. Sadece yayalar için olması da güzel bir şey. Trafiğin olduğu yerden sıkış tıkış yayaların geçmesi gerekmeyecek böylelikle.
Silifke'de zaten biliyorsunuz dört tane köprü oldu. Asma Köprü ile beraber bu beşinci köprü. Tabii bu köprü e, sadece yayalar için. Şurada da hemen şu ileride bakın, e, şu göstereceğim yer ileride. Şu kafelerin olduğu yerin ilerisinde de kaymakamlık binası var. Oradan çekim yapmayacağım ama yerini göstereyim şimdi size. Kaymakamlık binasına da yakın. Şu kısım ileride görüyorsunuz. Orası kaymakamlık binası. Park yazısının olduğu yerin ilerisi hemen kaymakamlık binası. Yeri burası. Orta kısma iki köprünün arasına yapmaya çalışmışlar ve merkezi işlek olan bir yere yapmaya çalışmışlar. Buradan e, sonraki aşamalarını da parça parça çekmeye çalışacağım. Şu anki hali böyle. Direkler atılıyor. Daha sonra da üst kısmı yapılacak. Daha sonra da fırsat buldukça yeni videolar ekleyeceğim bunlarla ilgili. Beğenip paylaşırsanız e, sevinirim. Bizim için de iyi olur. İzlenme oranımızın da biraz artması lazım. Teşekkürler. Herkese saygı selamlarımla.